Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. S G K emeklilerin peşine düşmedik. Sosyal medyada S G K'nın yurt dışında yaşayan emeklilerin peşine düştüğü yönündeki iddialara S G K'dan cevap geldi. Dortmund'da bulunan S G K Yurtdışı Sözleşmeler ve Emeklilik Daire Başkanı Ramazan Elma iddiaları yalanladı. Almanya'nın Dortmund kentindeki Avrupa Türk İslam Birliği Dortmund Eyüp Sultan Camisi'ndeki Sosyal Güvenlik Kurumu yetkililerin katılımıyla bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda bilgi aktaran S G K Yurtdışı Sözleşmeler ve Emeklilik Daire Başkanı Ramazan Elma, son dönemde sosyal medyada dolaşan Türkiye'nin yurt dışı borçlanmasıyla emekli olanların peşine düştüğü ve emeklerin iptal edildiği iddialarına açıklık getirdi. İddiaların asılsız olduğunu vurgulayan Ramazan Elma, yalnızca sahte sigortalılık tespit edilen durumlarda gerekli işlemlerin yapıldığına dikkat çekti. Buna göre geçmişte bazı kişilerin Türkiye'de kendilerini yalnızca birkaç gün sigortalı gösterip daha sonra borçlanma yoluyla emekli olabildiğine değinen Elma, ancak bu durumun istismar edildiği vakalar bulunuyor. Örneğin bir berber dükkanında veya çay ocağında yüz elli iki yüz kişinin sigortalı gösterildiği durumlar tespit edildi. Elma, S G K'nın bu tür sahte sigortalılık durumlarını denetimleri sırasında tespit etmesi halinde gerekli yasal işlem başlattığını, ancak genel bir emeklilikleri iptal etme uygulamasının kesinlikle söz konusu olmadığını söyledi değerli izleyicilerimiz. Ee, emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli haber ve gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve ilgili arkadaşlarınızla bunu da paylaşırsanız, yorum yazarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.